Evet sevgili dostlar. Oy, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yüksek bir giriş yaptım. Kusura bakmayın kulaklarınızı tırmaladıysam. Bugün siz sevgili dostlarıma hemen şöyle söyleyeyim. Ee, Şampiyonlar Ligi tercihlerim var biliyorsunuz. yirmi dokuz ve otuzu, yani ayı kapatıyoruz aslında baktığımızda. Ee, yirmi dokuz Nisan Salı, otuz Nisan Çarşamba günü oynanacak olan Şampiyonlar Ligi maçları var iki tane. Onları değerlendireceğiz. Konuşacağız enine boyuna. Hepsini değerlendireceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden ricamızdır. Soru ve görüşleriniz, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz sevgili dostlar. Onun da altını çizelim. Şurayı bir hatırlatalım. Harun Karabulut ve İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde iddaa, garanti, yüzde yüz banko diye bir şey yok. Kesin kazanç diye bir şey yok. Ben burada maçımı veriyorsam bu benim tercihimdir. Oynayıp oynamamak sana kalmış. Mesela bunun aynısını kim yapıyor? Televizyonda izlediğiniz spor programlarında da yapıyorlar. İşte Galatasaray kazanır. Ya bence Galatasaray rahat kazanır. Ya işte şöyle olur, Fenerbahçe şunu yapar falan filan diye söylüyor ya adam. Sen de onunla esinlenerek gidip bahis alıyorsan bu senin tercihindir. Bizim de videolarımızda verdiğimiz tercihleri alırken bunlar sizlerin kendi tercihleridir. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Biz aklımıza yatan, yani ben şahsım adına konuşayım. Ben kendim aklıma yatan tercihi seninle paylaşırım. Aynı yerde buluşuyorsak biz seninle aynı e, fikirdeysek sen de onu değerlendirirsin. Ne kadar atıp atmayacağı da tamamen sana kalmış. Profesyonel bir şekilde ilerlediğimiz yerler yok mu? Onlar da var tabii ki. Mesela al baba. Al. Al dolu dizgin. Bak burada garanti yüzde yüz yok ama emek var ha. Bak şu pazar günü sığmıyor artık kardeşim. Sığmıyor ya. Korner listesi vermişim. Bak sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi maç vermişim değil mi baba? Cıncık gibi. yedi tane maç. Gir bak hangi maçın korneri gelmiş, hangisinin gelmemiş. Bir bakmanı öneririm. Fotoğrafı böyle bir yaklaştır sana zahmet. Marsilya Brest maçı. Efkarlanmışız, girmişiz. Bodo Glimt maçı iki buçuk, Galatasaray maçı iki buçuk birleştirmişiz, almışız. Ee, Trabzon maçı maç sonucu birini almışız. O gece cumartesi pazara bağlayan gece Barça maçına dokuz buçuk korner girmişiz. Tertemiz, profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Ve asıl mesele nerede biliyor musun? Asıl mesele şurası. Biz ayı ayın cumartesi günü kapattık ayı. Cumartesi günü kapattık ayı. Nisan ayını. Ne yapmışız peki? Net kar. yirmi bin lira paran vardı diyelim Nisan'ın başında. elli bin lira oldu. otuz bin lira net kar. Bak. Net. Kılçıksız. otuz bin lira net kar. Keyifler güzel giderken bir de araya bonus kuponu sıkıştırmışız. Ya bugün güzel kazandık, al bir de bunu deneyelim diye sıkıştırmışız babam. Onun karı, onu saymıyoruz daha bak. Onun karıyla beraber altmış üç bin sekiz yüz yetmiş lira net kar. Onun karıyla. Peki bu grupta nasıl oluyor? İşleyiş nasıl gidiyor sevgili dostlar? Gruba girdin diyelim. beş bin, on bin, elli bin, yüz bin, iki yüz bin, bir milyon, iki milyon, beş milyon, üç bin, sekiz bin, yedi bin kasan var. Fark etmez ne kadar oldu.
Sen gruba girdiğin zaman ben senin hem kuponunu veriyorum hem de kasanı yönetiyorum. Profesyonel bir şekilde. Nasıl oluyor profesyonel bir şekilde kupon vermek ne demek? Öncelikle gidiyorum, analizlerimi yapıyorum. En detaylı, en güzel şekilde çıkarttığım maçımı, kuponumu hazırlıyorum ve gruba atıyorum. Ve diyorum ki kasandan şu kadar atacaksın. Yani ne yaptım? Örnek veriyorum on bin liran var, diyorum ki bu kadar atacaksın. yirmi bin liran var, bu kadar atacaksın. Anlıyorsun zaten neye ne kadar atacağını. Yani ne yapıyorum burada? Hem kasanı profesyonel bir şekilde yönetiyorum hem de kuponunu veriyorum. Peki profesyonel bir şekilde kupon vermenin bir diğer ayağı hangisidir? elli tane kupon vermezsin baba. Bir veya iki tane kupon verirsin. Sonuçlanmadı. Ben sana aynı anda beş tane kupon verirsem gel o gün benim suratıma tükür. De ki sen bana aynı anda beş tane kupon verdin. Ben bunların hangisini oynayacağım de. Öyle yok işte. Ben sana aynı anda bir veya maksimum, o da taş çatlasın maksimum iki tanedir. Çünkü neden? Sen para basıyorsun bunlara. Affedersin öpücük vermiyorsun ya da taso atmıyorsun. Gazoz kapağı da atmıyorsun. Para bastığın için önce bir önümüzü görmemiz lazım. Önce bir risk ettiğimizi paramızın sonucu nasıl olacak, kuponumuzun sonucunu görmemiz lazım. Ne olursa olsun. Aynı anda beş altı tane maç verilmez. Aynı anda beş altı tane maça girersen bahis olarak ben sana verirsem ben seni kandırmış olurum. Ondan dolayı hem senin az ve öz bir şekilde kuponunu veriyorum saatler öncesinden. Kafan rahat alıyorsun, oynuyorsun, kapatıyorsun. Telefonunu sessiz al, git ailenle ilgilen, gez, toz. Hiçbir şey yapmıyorsun. Aynı zamanda da ne yapıyorum? Ne kadar basacağını da söylüyorum. Onu da yazıyorum. Daha ne yapayım abi? Bir de girip ben oynamış olsam tam olacak. Sen hiç iddiayla iddiayla işin kalmayacak. Ona da yetişebilsem yapacağım da. Onun için bir sistem geliştirmiştik. Bakanlık izin vermedi. Yoksa onu da yapacaktık. Bakanlıktan izin alamadık. Yoksa grubumuzdaki dostlarımız biliyor. Bu şekilde sevgili dostlar WhatsApp grubumuz. Profesyonel bir şekilde hem kasanızı yönetiyorum hem de bahislerinizi veriyorum. Bilginiz olsun, yani kuponlarınızı veriyorum. Ve al baba, Nisan ayı ortada. yirmi bin lirayla girmiş adam elli bin lira yapmış. iki yüz bin lirayla girmiş beş yüz bin lira yapmış. on bin lirayla girmiş yirmi beş bin lira yapmış. Bak daha şu alttaki altmış üç bini saymıyorum. Ha. Totali altmış üç bin sekiz yüz yetmiş de bizim için asıl önemli olan yer otuz bin lira olan kısım. Net bir şekilde söylüyoruz bunu da. Biz her ay paylaşıyoruz Z raporumuzu da. Her ayın sonunda ya da başında bakabilirsiniz. Topluluk kısmında, yani gönderiler kısmında görebilirsiniz YouTube'da sevgili dostlar. Bunun da altını çizelim. Nisan ayını bu şekilde kapatıyoruz. Mayıs ayına da güzel bir şekilde başladık. Şükürler olsun. Al baba, malzeme ortada. Trabzon'uymuş, Real Madrid'iymiş. Şuraya bak abi ya. İnsanın gözü gönlü açılıyor. Bak hastayım ama yine de nasıldım değil mi? Bülbül gibi şakıyorum. Çünkü neden? Hem kazanıyorum hem de kazandırıyorum. Mutluyum. O şekilde düşünebilirsin. Bunu da daha yeni paylaştım bu arada yayına girmeden önce. Bu şekilde sevgili dostlar WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz sevgili dostlar beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan bana yedi yirmi dört yazabilirsiniz. yedi yirmi dört YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Bunun da altını çizelim.
Evet, gelelim babaya. Arsenal Paris Saint-Germain salı günü oynuyor. Tamam mı abi? Şimdi diyeceksin ki Şampiyonlar Ligi kardeşim bir ton para basayım. Olmaz abi. Gerek yok. Konuşacağız. Ben tercihlerimi vereceğim. Ne olduğunu söyleyeceğim. Nasıl bahis alınması gerektiğini söyleyeceğim. Grubumda nasıl ilerleteceğim. Grubumda bu maçı nasıl vereceksen sana da bugün öyle vereceğim. Tamam mı? Anlaştık mı? Öyle söyleyeyim. Şimdi önce güne bir uyandık. Şu skor sorumuzu bir yazalım. Yani skor tercihleriniz bu maçla ilgili. Ertesi gün Barça Inter maçı var. Onunla ilgili de yazabilirsiniz. Yani iki tane maç var biliyorsunuz. Onunla ilgili de yazabilirsiniz. Sizlerden ricamdır. Abone olup bir de beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Soru ve görüşleriniz saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abi şimdi uyandım salı gününe. Gruba maç vereceğim. Sabah saat dokuz buçukta uyanırım ben her zaman. Tamam mı? Yani maksimum. Normalde bazen daha erken uyandığım oluyor. Açtım bülten önüme. Tamam mı? İsim de vereyim. Maçkolik'ten girdim bültene. Baktım. İşte ne var? Benim takip ettiğim liglerden. Fenerbahçe gelişimle Çanakkale gelişim kadın basketbol maçları var. Belki bunu değerlendirecek olurum. Onu bir işaretlerim tutarım orada canlıdan. Saat on altıda başlıyor derim. yirmi ikide Arsenal Paris Saint-Germain maçı var. Bunu bir cebe koyduk derim. Malmö Östersund maçı var. Malmö Östers maçı var. Schunt değil pardon. Östersund maçı var. Bunu da canlıdan değerlendiririz derim. İzleyeceğiz çünkü güzel keyifli maç derim. Deplasmanda gol atar burada derim. Korner de alır derim. Analizimi yapmışım ya önceden bir gün öncesinde. Şimdi sana maç çıkarttım vereceğim ya. Bunun analizini de yaptım. Ama ne olacak? Salı günü yapayım ki sabah uyandığımda daha zinde olayım. E, gruba maç verirken. Şimdi Malmö'yü de cebe koyduk ama canlıdan cebe koyduk. Pek fazla girebileceğimiz bir maç değil ama bir takip edelim. Yeni başlamıştık. Çünkü yazın bize çok para kazandıracak. Aşağılara doğru inmişim. Japonya'sı var, Arjantin'i var. Yok baba. Tırtingen Strasse bizim için o gün. Tamam mı? Hemen gelmişim şöyle basketbola bakmışım. Euroleague var. Paris, Fener, Real Madrid, Olympiakos. Maç önü girilir mi? Asla girilmez. Onu söylemişim sana. Canlıdan takip edebilecek miyiz? Edemeyeceğiz. Çünkü neden? Şampiyonlar Ligi maçımız var. Arsenal Paris maçı varken bunlar izlenir mi? İzlenmez. Ama gece N B A var demişiz. Günümüz güzel geçerse gece N B A'de alacağız demişiz. Programımızı hazırlıyoruz bak şu an. Euroleague'e girmeyeceğimi söylemişim. Euroleague'e bir tane kupon çıkartmaz mıyım? Çıkartırım. Ama ne yaparım? Çerez param atarım. Öyle e, ciddi paramı atmam. Onu söyleyeyim. Geri gelmişim. Arsenal Paris maçının içerisine girmiş. Şimdi bu Arsenal denilen arkadaşımız puan durumunda ne yapmış? Premier Lig'de. İkinci olmuş. Onu elemiş, eleğini asmış, ligi bitirmiş. Artık Premier Lig'de önümüzdeki haftaki e, kalan dört maçın dördünde kaybetse sıkıntı yaşar mı? Evet yaşar ama böyle bir ihtimal var mı? Yok. Hani dört maçın dördünde kaybeder mi? Yok. Bir tane daha maç alsa zaten ikinci olarak garantiliyor. Ya da işte o ilk beşin içerisinde kalıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş bu Arsenal değil mi? Ligi bitirmişiz abi orada. Paris Saint-Germain'i anlatmaya gerek var mı? Namağlup e, ligde şampiyon olmak istiyorlardı. Onlar Nice karşısında kaybettiler. E, bir şey kaldı mı bu adamlar içinde? Yok. Zaten en yakın rakibine yirmi puan fark atmış. Böyle şampiyonluğunu üç beş hafta önceden garantilemiş, söylemiş. Ne kaldı önümüzde? Sadece bu maç. Yani Şampiyonlar Ligi. Bu iki takım için asıl önemli olan yer Şampiyonlar Ligi baktığımızda.
Ve özellikle özellikle de Paris açısından. Peki ben bu maça ne alırım diye baktığımda size şöyle açıklayayım bu karşılaşmayı. Arsenal Paris Saint-Germain maçını uyandım. Şimdi gruba bahis veriyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Ee, en güzel tercihi bu maçın canlıdan izleyip almaktır. Tamam mı? Canlıdan izlersin takır takır. O zaman yüksek misli basabilirsin işte canlıdan izlerken. Çünkü malın ne olduğunu biliyorsun, görüyorsun. Beklediğin gibi ise alırsın. Şimdi Şampiyonlar Ligi burası artık gelmişiz. Baba tamam mı? Yarı finaldeyiz. O Arsenal normalde böyle futbol oynuyor. Paris normalde böyle futbol oynuyor. Öyle bir futbol göremeyebilirsin. Çünkü muhafaza edecektir takım kendisini. Paris şurada üçüncü dakikada bir sıfır öne geçti diyelim. Ola ki geçti olabilir. E ne olacak? Normal oyununu mu oynayacak? Senin bütün kuponun yatar işte o zaman. Anladın mı? Yani Paris eğer burada kapanmaya falan filan geçerse, bozmaya geçerse, rakibi bozmaya geçerse, pis oyun oynamaya başlarsa, Inter oyun oynamaya başlarsa, üstler müstler hepsi yatar. Normal şartlarda maç önü bu maçın tercihi nedir? Karşılıklı gol vardır. Tamam mı? Hiç kimse K G var demiyorsa da ben tam tersindeyim. Ben bu maçta K G var diyorum. Her iki taraf birbirine gol atar diyorum. Hatta normalde maç önünde bu maça ilk yarı bir buçuk gol üstü bile denenebilir diyorum. Tamam mı? Bak korneri de gelir bu maçın diyorum. Aslında iddaa anlamında maçtan beklentin neyse sana hepsini verir diyorum. Korneriymiş, K G'siymiş, iki buçuk üstü de oluyor doğal olarak ama biz K G var tarafındayız. Çünkü neden? İlk yarıdan bir bir skorum var. İlk yarıya özel. Maç öyle mi biter mi bitmez mi bilmiyorum. Lakin korneri falan da olur. İşte burada şimdi neyi seçeceğim, neyi alacağım baktığında. Kasamdan ben buraya yüzde beşlik bir kısmı riske ederim. Maç başlamadan. Bak sadece yüzde beşlik bir kısmı. Başka etmem. yüzde beş nokta beşe etmem bak. yüzde altıyı da etmem. yüzde beşlik bir kısmı ederim sadece. Maç başlamadan önce. Tamam mı? K G varına. Oranı yurt içi bir elli sekiz. Yurt dışı yanlış bilmiyorsam bir yetmişlerde falan olması lazım. K G varının. Şimdi bu hatta bir yetmişten de fazlaydı. Burada bunu risk ederim. yüzde beşlik attık mı baba buraya? Sonra da canlıyı açarım. Canlıyı izlerken o baktım maç çok keyifli gidiyor. Dakika olmuş yirmi beş sıfır sıfır. Ortaya açmış bir buçuk gol üstüne bir kırk beş oran. Yapıştırırım yüzde yirmiyi daha. Benim istediğim gibi gidiyorsa maç. Bu maçlar öncesinden haber verilir. Mesela bültende bir tane maç var. O da bu maç. Değil mi? Öncesinden haber verilir grubumuz. Arkadaşlar maç önü bunu aldık ama canlıdan izleyeceğiz. Bak herkes saat yirmi ikide hazır olsun diye. Çünkü profesyonel bir şekilde gidiyoruz. O şekilde düşünebilirsin. Doğal olarak burada sana tercihimi vermiş oldum. Çok keyifli bir maç bekliyorum. İdealim benim bu maçta K G vardır. Kornercilere sevgiyle iletirim korner tercihini. İlk yer bir buçuk gol üstü. İsteyenler sistem kuponudur, şundur bundur değerlendirebilir. Ne kadar atacağını da söyledim sana. Gruptaki gibi kasanı yönettim. Bu şekilde değerlendirebilirsin.
Arsenal maçı. Yok o onu böyle oynuyormuş. Yok bu bunu böyle. Bunlar hikaye. Geç onları geç. Yok Arsenal buradan böyle bastırıyor Paris. Öyle bir şey yok. Bu maç farklı bir maç. Hiç beklemediğin tarzda oyunlar görebilirsin bu maçta. Bu maçın hikayesi, her şeyi farklı. Bütün sezon at kenara, o maçı koy kenara. Oyuncuların e, taktik anlayışı, hocanın taktik anlayışı bu maçta her şey farklı olacak çünkü. Peki bir sonraki maç. Arsenal Paris ekrana yansıtmamış olabilirim. Saat yirmi ikide başlıyor. Salı günü verdim onu. Barça Inter. Bunu gruba göre değil. Bunu normal direkt söyleyeyim. Gruba göre olanı vereceğim çünkü grup günü. Şimdi burada ben katılmadığım bir nokta var. bir kırk oran açmış abi. Ne anlatıyorsun ya? Inter karşıdaki hayırdır? Barça ile Inter aynı kefede takım değil mi size göre? Görelim bakalım nasıl top oynuyorlarmış. Ben de burada diyorum ki öyle golüymüş. Barça'nın galibiyetiymiş. Belki de beş tane atar bilmiyorum. Bunlara girmem. Burada da korner değerlendirilir diyorum. Mesela korner kuponu yapmak istiyorsan al iki maç üst üste birleştir, korner yap. Salı ve çarşamba gibi değerlendirebilirsin. Ama bu maça benim tercihim korner olacak sevgili dostlar. Onun da altını çizeyim. Anlattım. İnşallah bir dil sürçmesi falan olmamıştır. Bir yanlışlık olmamıştır. Dediğim gibi WhatsApp grubumuzda bunların canlıdan profesyonel bir şekilde bahisleri alınacak. Maç önünde yine dediğim gibi Arsenal maçını aynı şekilde gruba vereceğim. Onu söyleyeyim. Bak gruba vereceğim Arsenal maçını aynı şekilde. Sana da verdim burada aynısını. E, gruptan esinlenerek verdik ama nasıl yönettiğimi gördün kasayı. Bu şekilde yönetilir kasa. Öyle ben sana sekiz tane maç atıp daha buna bunu, bu kadar pas. Abi sen hayırdır parayı nereden topluyorsun? He? Para yaprak mı ki cebine girsin o şekilde? Aa buna beş bas, buna on bas, buna yirmi sekiz bas, buna yüzde şunu bas, buna şunu bas, buna bunu bas. Öyle bir dünya yok. Tek tek gideceksin ki para kazanabilesin. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi sevgili dostlar. Ee, buradan YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.